İşte sevgili arkadaşlar, yağmur hasatı bu. Tertemiz sular boşa gidiyor sevgili arkadaşlar. Bakınız ne kadar kısa zamanda koskoca leğen dolacak. Evet, dakikaya bakıyoruz. Bakınız boşa gidiyor.
Yağmur durdu ama hala akıyor sevgili arkadaşlar. Evet, koskoca leğen doldu. Şimdi birazdan taşıyacak. Susuzluğa tek çare sevgili arkadaşlar yağmur hasatıdır. Uzak doğuda yaşarken muzun kilosuyla 1 litre suyun kilosu aynıydı. Merak ettim, ada olduğu için tatlı su yokmuş. Fakat dakika başı yağan yağmurdan dolayı yağmur hasadı yaptıklarını, daha sonra da içme suyu olarak onu sattıklarını öğrendim. Ben de tavandan akan, zaten dakika başı yağmur yağıyor ya, tavandan akan bir borunun altına kocaman bir bidon koymuştum. İlk yağan yağmurdan hemen sonra değil de 5 dakika sonra falan o bidonu çekiyordum altına. Daha sonra hiç içinde kum, herhangi bir pislik, herhangi bir şey görmemiştim. O suyu içiyordum çünkü su hem sıcak hem nemli hem çok pahalı ve öylece çözüm bulmuştum sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi birazdan taşıyacak gördüğünüz gibi. Bakınız, yağmur çok fazla yağmadığı halde hala akıyor. Yani oldukça fazla. Evet. Evet. Akıyor. Şimdi akmaya başlayacak. Ben de şurada masalar var. Onları yıkayacağım. Kapımın önünde içeriği sileceğim. Güzel bir şey değil mi? Saçlarımızı yıkayabiliriz. Ne kadar güzel olur. Evet. Gördüğünüz gibi doldu. Evet. Yani su var. Kıymetini bilirsek.